Herkese merhaba, ben Şara Özdemir. Yaklaşık 4 yıl önce bu kanalı açmıştım ve o zamanlarda liseye gidiyordum. Lise hakkında içerikler yüklüyordum. Daha sonra üniversiteye başladım ve üniversite hakkında da birkaç içerik yükledim. Ama sonrasında kanala bayağı ara verdim. Burada bu da maymunum Cookie. Onunla video çekmek daha konforlu hissettirir diye onu da arkama koydum. Öyle bayağıdır ara vermiştim kanala ve bugünkü video konumu notlara yazmıştım. Üniversite tercihi için abla tavsiyesi. Benim 3 tane kardeşim var, o yüzden bilmiyorum, çoğunuzun ablası olabilirmişim ve böyle hani iki üniversiteye gidip bir şeyleri çok fazla gördüğüm için, yani bir ortalama üniversite bir de çok iyi bir üniversite gördüğüm için bilmiyorum, bir şeyler hakkında konuşabilirmiş gibi, böyle bir yetkinliğim varmış gibi hissediyorum. Kapı açılıp duruyor. Neyse. Bir anda kapanırsa rüzgardan kapanıyor. Yoksa şey değil hani. Öyle. Kapanır büyük ihtimalle birazdan. Neyse. Ben 2021'de YKS'ye girdim ve sıralamamı falan zaten yayınladığım bir videoda var. 90 bine girdim sayısalda. Ondan sonra hep mimarlık okumak istediğim için de Eskişehir Teknik'te mimarlık okumaya başladım. Ondan sonra bir sene orada mimarlık okudum. Daha sonra İTÜ'ye yatay geçiş yaptım. İTÜ mimarlıkta okumaya başladım. İşte bir sene Eskişehir'de okudum. Eskişehir Teknik'te, sonra 2 sene İTÜ'de okudum. Yani totalde 3 sene üniversite okudum. Ama İTÜ'de bir iki sene daha okuyacağım. Çünkü onun mimarlık boyutu biraz karışık. Hani proje dersleri aynı senede başlamadığı için vesaire. Orada yine 4 sene okudum. Yani okuyacağım, öyle düşünün. Eskişehir'de bir sene önceden okumuş bulundum. Ve bana bu konu hakkında çok fazla video çekin diyorsunuz. Nasıl yatay geçiş yaptım falan diye. Bir dakika, saçımı bir beğenmedim. Bir saniye. Yatay geçiş hakkında bilmiyorum nasıl video çekebilirim. Çünkü her okulun hangi şartlarda işte ne için ne belgeler istediği, hangi tarihlerde yaptığı vesaire hep kendi sitelerinde yazıyor. O yüzden hani onlara bakıp tarihlerde belgeleri yükleyerek başvurabilirsiniz. Yani bunun hiçbir taktiği yok. Hiçbir özel bir şeyi yok. Tamamen prosedür ve eğer işte koşulları karşılıyorsanız, sıralamada da öndeyseniz okula giriyorsunuz. Bu kadar, yani tam olarak bu kadar bir şey. O yüzden onun hakkında bir video büyük ihtimalle çekmem. Çünkü gerçekten konuşacak bir şeyim yok. Ama üniversite tavsiyesi için biraz birkaç cümle konuşabilirmişim gibi geldi ve kanalın konsepti de genel işte benim lise hayatımdan başlayıp biraz da üniversite hayatım dahil olduğu için böyle kanala da uygun olabilirmiş gibime geldi. Ay çok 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 garip bir şey böyle uzun süre video çekmedikten sonra video çekmek.
Ve ilk başta yüzümün renklerini beğenmedim. O yüzden böyle bir şey falan sürdüm. Krem, dudak kalemi ve ufacık allık. Hiç de belli olmuyor. Ama sanki daha iyi oldu kamerada. Benim öncelikle konuşmak istediğim iki konu var. Ama belki konular dallanıp budaklanır ve daha fazla şey konuşabiliriz. Neyse. Bunlardan birincisi benim de çevremde çok gözlemlediğim, tercih yaparken çok yakın çevremde de örneklerine şahit olduğum bir şey. Bölüm seçeneği olmayıp, yani bölüme karar vermemiş olup sadece iyi bir üniversitede okuyor olmak. Okumak istemek daha doğrusu. Tercih döneminde. Böyle bir arkadaşım vardı, hatta kuzenim, yani annemin kuzeni ama biz yaşıtız, her neyse. Benim oversharing. Sonra onun işte eşit ağırlıktan girdi o sınava ve çok iyi bir sıralaması vardı hakikaten. Ama böyle istediği spesifik bölüm Boğaziçi'nde böyle kaçtı, ilk 500 mü öyle bir şeyden alıyordu. O da 2000 yapmıştı sanırsam. Sonra o da Boğaziçi'nde okumak istediği için, yani o bölümü okumak Boğaziçi'nde okumaktan daha ağır basmadığı için, yani Boğaziçi'nde okumayı daha çok istediği için Boğaziçi'nde sosyoloji okumaya başladı ve çok mutlu şu an. Ama mesela onun tam tersi bir örnek de benim. Ben de mesela işte yıllardır hani mimarlık okuyayım, mimarlık okuyayım diyordum. Tabii ki hani ben eskiden ODTÜ'de okumak istiyordum. Ama ODTÜ'yü kazanacak bir sıralama yapamadım. Ama ne istediğimi de biliyordum hani. O yüzden bir sene daha beklemek de mantıksız geldi. O yüzden mimarlık yazdım ben de. Eskişehir Teknik'te okula gittim. Böyle yani bir bölüm isteyenler var. Bir de iyi bir üniversite isteyenler var. Şimdi ne istediğini bilmeden mezuna kalmak biraz şey bir şey, hani kritik bir şey. Çünkü tamam mezuna kalıyorsun ama ne için kalıyorsun hani bir sonraki sınavda ilk 1000'e girmek için mi? Ama ilk 1000'e girsen de sonsuz seçeneğin olacak ve sen yine ne seçmek istediğini bilmiyor olacaksın falan. Biraz böyle garip bir şey. Ve mezuna kalmanın bilmiyorum o psikolojik boyutu da bence ağırdır yani, bilmiyorum. Evet, ağır olabilir. Neyse. Yani tıp için ya da diş için mezuna bırakan arkadaşlarım oldu ve başarılı oldular gayet de, işte biri mesela dişe girdi. Öyle. Esin. Bay bay. <laughs> Yani bilmiyorum ki böyle spesifik bir bölüm hedefiniz varsa mezuna kalmak gerçekten mantıklı olabilir ama olmayabilir yani. Bilmem ki, çünkü mesela ben Eskişehir'deyken evet tamam İTÜ'deki eğitim çok başka bir eğitim. Çok daha güzel ve iyi bir eğitim ama orada da gerçekten mimarlık öğretiliyor yani. Daha ne bileyim daha farklı hocalar anlatsa da tabii ki birinde çok farklı hocalar anlatıyor. Birindeki eğitim çok bambaşka ama sonuç olarak diğerinden de mimar olabilirsiniz ve kendinizi geliştirebilirsiniz. Hani bunu ben mimarlık üzerinde söylüyorum ama ne bileyim bir bilgisayar mühendisi için de böyle olabilir.
Ama şöyle de bir şey var. Yani özellikle mesela Anadolu'da şehirlerde yaşıyorsanız bence büyük şehirlere gitmelisiniz. Yani İstanbul, Ankara, hadi bir de İzmir. Güzel olabilir. Hatta direkt güzel olur yani, bilmiyorum. Büyük şehirlerin olanakları çok farklı oluyor, fazla oluyor. Ya ben doğma büyüme İstanbulluyum. Sonra Eskişehir'e gitmiştim. Eskişehir bana çok iyi gelmişti. Ama bir seneliğine iyi gelmişti sanırsam. Çünkü diğer arkadaşlarım orada çok sıkılıyorlar. Artık böyle 3. seneleri bitti. Onlar 4. senelerine başlayacaklar orada. Cookie de gözüksün. Neyse. Öyle. Yani şu an ne anlatıyorum ben hiç bilmiyorum ama. Ama mesela diyelim ki İTÜ'de, hani şu an İTÜ'de okuduğum için oradan örnek vereyim. Böyle belli bir sayısal sıralamasına kadar galiba yanlış bilmiyorsam 120 ya da 130 bine kadar bölümler var ve hani gelip bunlardan herhangi bir bölümlerde de okuyabilirsiniz. Eğer böyle bölüm hedefiniz yoksa. Ben şu an saçmalıyor muyum bilmiyorum ama yani ben eğer böyle bir şey spesifik olarak istemesem hani ve hani uzun süredir aklımda olmasa o şey. Çünkü hani benim özelimde konuşursak bu böyleydi. Yıllarca bir şey istedim ve o şeyin olduğu bir üniversiteye gittim. O bölümü okudum yani. Ama eğer olmasaydı büyük ihtimalle iyi bir üniversitede okumak isterdim. Yani ne bileyim İTÜ'de, ODTÜ'de eğer sıralamam yetiyorsa onlarda okumak isterdim diye düşünüyorum. Öyle. <laughs> Of ya, hiç hayal ettiğim gibi olmuyor bu video ama bilmiyorum, sorularınız falan olursa siz sorun. Bu arada yıllar sonra dönmek çok acayip çünkü hani videoyu 10 kişi mi izleyecek, 20 kişi mi izleyecek asla kestiremiyorum. Mikrofonu da ne zaman aldım biliyor musun? Böyle 4-5 ay falan oldu. Yok o kadar olmadı. 3 ay falan oldu. Ama aldığımda şeydim, böyle çok hype'lanmıştım. Hani tamam video çekeceğim diye almıştım. 3 aydır ama tık yok. Ben staja başladım. Gidip geliyorum şu an hafta sonu pazar günü. Büyük ihtimalle bu videoyu bugün çekiyorum ve bugün editleyip atmazsam hafta içi zaten Kadıköy'e gidiyorum staja. Çok uzak evime. Hayatta vaktim olmaz yani. O yüzden büyük ihtimalle bugün bu videoyu size servis ederim. Yoksa bir hafta sonra servis ederim. Ama bir hafta sonra tercihler bitmiş olacak. O yüzden de çok mantıklı olmuş olmaz büyük ihtimalle. Beni izleyenler ne yaptı bir de? Mesela benim izleyicilerim şu an üniversite sınavına mı girdi? Yoksa benimle aynı yaştalardı ve şu an üniversite mi okuyorlar falan? Hiç bilmiyorum. Bir kere ben 2021 yazı, yok 2022 yazı üniversitede bir sene okumuşum. Hatta o Eskişehir'de birkaç video çekmiştim. Sonra işte Mudanya'da bir kitap fuarı oldu, beni çağırdılar. Yani kitap fuarlarında zaten hep çalıştığım için tanıdık diye arıyorlar. Yani fuar var gelir misin falan. Ben de dedim tamam gelirim. Sonra neyse fuarda çalışıyoruz. Bursa'da Mudanya'dayız. Tamam mı? Bir tane kız geldi yanıma. Dedi ki ya dedi sen işte YouTube yapıyor musun falan. Ben dedim ki evet yapıyorum. Ondan sonra ben dedi seni izliyorum, aboneyim falan böyle. Sonra o kızla takipleşmiştik. O da Antalya'da diş hekimliği falan okuyordu.
Öyle. Neyse, bunu neden anlattım bilmiyorum. Ama galiba şu yüzden anlattım. Böyle eskiden hani en azından böyle bir 3000-4000 izlenme bandında da olsam insanlar beni tanıyordu vesaire. Ama şu an hani gerçekten 50 kişi de izleyebilir, 10 kişi de izleyebilir falan, bilmiyorum. Ama genel yani kim izliyorsa izlesin, hani bir kişi bile birkaç fikir edinebilirse benim şeyimden, cümlelerimden ve deneyimlerimden. Yani okey benim için. Zaten öyle çok büyük bir hedefim de yok. Ama yine de uzun süredir video atmadığım için beni likelayabilirsiniz. Şurada ya da şurada. Unuttum. Hiçbir şey nerede bilmiyorum. Herhalde şuradadır ama diye düşünüyorum. Başka ne söyleyebilirim üniversite hakkında? Bilmiyorum ki ya. Yani üniversite, ben mesela bütün sosyal hayatımı lisede yaşadığım için bütün etkinlikler olsun, ne bileyim ödül törenleri olsun, işte workshoplar, carçurt bir şeyler, onların hepsini küçük yaşta, yani lisedeyken, bizim lise 5 seneydi bu arada. Hazırlık okuduk lisede. O yüzden ben üniversitede hiç hazırlık okumadım. Hep atladım. Yani zaten Eskişehir'de yoktu. Eskişehir Teknik'teki mimarlık okulunda yoktu. İTÜ'de de atladım. Bu arada ben Cookie'yi bir kere İTÜ'ye götürdüm. Sonra bir fotoğrafını çektik ve tweet attık. Ondan sonra İTÜ'nün bir itiraf sayfası benim tweetimi sanki onlar atmış gibi paylaştılar ve bir sürü beğeni almıştı. Öyle ama o benim maymunum aslında. Kimse de bilmiyor bunu. Neyse. Yani bilmiyorum. Genel üniversiteden bahsedebilirim. Yani kesinlikle liseden çok farklı ve ben biraz da şey kafasındaydım. Hani üniversitede artık hani tamam sonunda mimarlık öğreniyoruz ve hani artık eğitim hayatımızda zaten 12 sene sırf bunu öğrenmek için okuduk. O yüzden hani bir yavaşla ve sadece mesleği öğrenmeye odaklan diye düşünmüştüm. Öyle de yaptım yani okulda çok sosyal bir şeyde, sosyal kulüpler falan, bir sürü kulüp var mesela. Çok güzel işler yapıyorlar ama şu kadarcık hevesim yok ki yani onlara katılayım, bir şeyler yapayım. O yüzden katılmadım hiç falan. Ama yani halimden de memnunum açıkçası. Biraz işte bunu da değinmek iyi olabilir. Kendini tanımak çok önemli bu süreçte. Çünkü hani ailenizin sizden beklentileri oluyor. Mesela benim kardeşim, kız kardeşim, onun adı Lara. O da mesela böyle uçaklara falan çok ilgili. Direkt uçaklara çok ilgili. Hani işte uçaklarla ilgili bir bölüm okumak istiyordu. Mesela eğer 1000 falan yapsaydı sayısal sıralaması biyoloji okuyacaktı. Ama böyle ortalama bir şey yaptılar. Kaç yapmıştı unuttum şu an ama o da mesela şu an havacılık, elektrik, elektroniği okuyor. Ama mesela Lara'nın sıralamasıyla gerçekten unuttum, Allah beni ne etmesin ama şey okunabiliyordu. Paralı diş okunabiliyordu böyle. %50 ya da 25 diş hekimliği okunabiliyordu. Ve ailem şey diyordu hani kızım diş yaz, hani okuturuz seni falan. Ama hani Lara'nın ufacık aklından geçen bir şey bile değildi. Hani büyük ihtimalle okusaydı sadece annemleri mutlu etmek için okuyacaktı falan. Ama o şu an istediği bölümü okuyor. Uçaklarla ilgili bölümü ve hani hayatın sonuna kadar da bu mesleği yapacak. O yüzden çok mantıklı bir şey. Çünkü okey, birilerini mutlu etmek istiyor olabilirsiniz ve hani genel Türkiye'de sağlık, işte ne bileyim bir hemşire olmak, doktor olmak falan çok böyle güzel ve iyi bir şeymiş gibi görülüyor.
Ama sen kimsin? <laughs> Kardeş saldırısına uğradık. Ne söylediğimi de unuttum şimdi bu salak yüzünden. Galiba aileden bahsediyordum ve Türkiye'deki genel insanların sağlık okumanın ne kadar havalı bir şey olduğunu düşünmesinden. Ama yani bu belli bir yaş üstü insanlarda var ve belli ailelerde var. Ama çoğu ailede var bence Türkiye'de. İşte ne bileyim böyle sağlık içeren bölümler, eczacılık, diş hekimliği, hemşire olsun, tıp, tıp teknisyenliği, bir şeyler cart curt falan. Çok hoş geliyor insanlara, tatlı geliyor. Ama yani bilmiyorum, kendinizi en iyi siz tanıyorsunuz ve yani evet, Türkiye'de de genel bir her bölümde işe girme sorunsalı var. Yani biz mesela staj ararken bile, evet bazıları çok kolay bulabiliyor ama staj ararken bile cebelleşiyoruz bazı şeylerle. Bilmiyorum, ay bunu neden söyledim acaba? Yani aslında size verebileceğim videonun sonuna doğru gelirsek genel tavsiye. Çünkü hani hiçbirinizi özel olarak birebir tanımıyorum ama şunu söyleyebilirim ki kendinizi en iyi siz tanıyorsunuz ve az çok hani bu hayatta çocukluğunuzda vesaire nelerden keyif aldığınızı ya da ne bileyim son 4 yılda neyi en çok yaparken keyif aldığınızı ya da böyle hiçbir şey bilmiyorsunuz kendiniz hakkınızda ama böyle lisede hangi dersler az çok ilginizi çekiyordu bunları hatırlıyorsunuzdur ve bunlardan çok kopmadan yani kendinize çok yabancı bir şey seç. Bakın kapı açılıyor yine. Neyse. Kendinize çok yabancı bir şey seçmeden. Ve mesela önceliğiniz nedir? İyi bir üniversitede okumak mı yoksa bir bölüme böyle tamam ben kesinlikle bunu okuyacağım mısınız? Bunu bir karar verip bir tercih yapmanız. Ve hani bu gerçekten dünyanın sonu değil ya. Yani ne okursanız okuyun gün sonunda gerçekten o şeyi seviyor olabilirsiniz bence. Çünkü hani benim bölümümde de gördüğüm çok fazla şey vardı. İTÜ'de çok görmedim sanırım ama Eskişehir'de görmüştüm. İnsanlar hani böyle bilemeyerek falan yazıyorlar. Ama böyle okurken gerçekten çok hoşlarına gidebiliyor. O potansiyelde bir şeyler yazmak size iyi gelebilir bence. Ve hani bilmiyorum, bu sınav gerçekten dünyanın sonu değil ve başarılı olmanın bin bir tane yolu var gerçekten dünyada. Hani belli kalıpları yaparsak böyle wow oluruz diye bir şey yok. Yani mesela ortalama bir üniversiteye gitmenin de şöyle bir yararı var. Örneğin ben Eskişehir'deyken, Eskişehir Teknik'teyken Erasmus sınavına girmiştim ve İngilizcem de iyidir hani. Ama çok da mükemmel değildir. Ama işte lisede hazırlık okumuştum. Cartüş falan iyiydi. Neyse Erasmus sınavından çok iyi bir puan almıştım ve sıralamam da bölümdeki sıralamam da gayet iyiydi. O şey hani şey oluyor ya böyle %50 not ortalamanız oluyor. %50 de o sınava girdiğinizdeki bölüm işte şey İngilizce puanınızı alıyorlar falan. Öyle bir sıralama yapıyorlar. Yani ben büyük ihtimalle İTÜ'ye geçmeseydim ve Eskişehir Teknik'te kalsaydım Erasmus yapacaktım. Ama mesela İTÜ'de ya da ne bileyim ODTÜ'de ya da Boğaziçi'nde bu rekabet çok fazla. Erasmus'a gitmek çok zor. Ama mesela ortalama bir üniversitede okursanız sevdiğiniz ya da sevmediğiniz bir bölümü atıyorum. Çok kolay Erasmus yapabilirsiniz. Yani tabii ki not ortalamanız iyi olmak zorunda. Böyle hiç çalışmadan da yapamazsınız ama Yani bilmiyorum, biraz da elinizdeki olanakları falan düşünmek lazım. Hani büyük şehirlerde de ne bileyim tiyatrosu, konseri, işte İstanbul zaten çok güzel, bir sürü tarihi yer var. Sadece sokaklarda gezmek bile insanı böyle bir güzel hissettiriyor vesaire. Evet, bütün işler burada. Bu da benim çok eleştirdiğim bir şeydir. Bütün iş olanakları, bütün iyi şirketler burada. Kötü bir şey bence yani. Kocaman ülkemiz var. Neyse, bu başka bir konu. Öyle. Yani kendinizi çok üzmeden, yormadan tercih yapın falan. Tercihleriniz açıklandıktan sonra da yazabilirsiniz bu videoya ya da eğer ben başka bir video atarsam ona da yazabilirsiniz. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım böyle azıcık işinize yaramıştır. Ya da umarım çok işinize yaramıştır. Bir şekilde. Çok mu ığladım ben? Neyse. Kendinize iyi bakın. Videoyu beğenebilirsiniz. Diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Yorum yaparsanız da çok mutlu olurum. Çünkü uzun süredir yoktum buralarda. Kendinize iyi bakın. İyi tercih yapmalar.